Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Reefcoin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Hatırlatmamızı yapalım yine, hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Diğer altcoin'lere nazaran Reef'te yükseliş hareketi pek kısıtlı arkadaşlar. Yani diğer altcoin'lerde %30'luk, %40'lık, %25'lik yükselişler yakalanırken Reef'te bu durum tam tersine devam ediyor ve yükseliş hareketleri kısa kısa mumlarla birlikte geliyor. Şu an için güncel fiyat çift 0 3342 seviyesinde Reef'te. Önemli direnç çift 0 3536. İkinci önemli direnç de 4012 seviyesi. Bu iki direnç seviyesini kırmamız gerekiyor ki diğer altcoin'lerde yaşanan fiyat hareketliliğini Reef'te yaşayabilelim. İlk olarak takip edeceğimiz direnç seviyesi 3536, kırabildiğimiz takdirde 4012 seviyesi önemli dirençtir arkadaşlar. Bu iki direnç seviyesini kırıp üzerlerinde tutunum sağlayamadığımız takdirde büyük bir yükseliş hareketinden bahsedemiyoruz ne yazık ki. Ancak bu iki direnç seviyesini kırmayı başarırsak ve 4012 üzerinde tutunum sağlanır ise üzerinde sağlanacak tutunumla birlikte sağlam bir yükseliş gelecektir. Nereye kadar? İlk etapta çift 0 6473 kırabildiği takdirde ve üzerinde tutunum sağladığı takdirde 7908 hedef haline gelecektir reefcoin için. Yani fiyatlanmadı diyebiliriz daha reefcoin için de arkadaşlar. Yani BTC tarafında negatif bir durum yaşanmadığı sürece Reef'te büyük bir yükseliş patlaması olabilir. Bu patlamayı bekleyebiliriz. Onun dışında arkadaşlar direncin kırılmadığı takdirde olası bir negatif harekette BTC'nin geri çekilmesi durumunda 3536'yı kıramayız. Altında kaldığımız sürece 3113 hedeftir her zaman için. Tutunum sağlandığı sürece problem yok, ancak tutunum sağlanamadığı takdirde düşüş devam edecektir. 2742 ve aşağıda çift 0 1662 destekleri takipte kalınır olası düşüş senaryosunda. Ancak BTC eğer bu tutumunu sürdürürse, yani sert bir geri çekilme yaşamazsa, en azından 20.500 dolar altına atmazsa Reef'te dirençler kırılacaktır bir bir ve 4012 üzerinde kaldığı takdirde de büyük bir patlama yaşanacaktır. Onun dışında reefcoin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.